Kıymetli kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. otuz bir Aralık gecesi Mekke'nin fethinin bin üç yüz doksanıncı yılında sizlerle bir araya gelmiş olacağız. Her sene salonlarda birçok programı hep beraber gerçekleştirdik. Bu sene pandemiden dolayı televizyon ekranlarında sizlerle beraber olmuş olacağız. Bu programlarda fethin ruhunu, manasını, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koymuş olduğu duruşu herkese aktarmanın gayretinde olmuş olacağız. Bizler Mekke'nin Fethi programlarını özellikle otuz bir Aralık gecesinde gerçekleştirmemizdeki hedefimiz, hepinizin malumu yılbaşı etkinlikleri çerçevesinde Noel programları aracılığıyla birçok insanımızı harama, yanlışa, ifsada sürükleyen birçok programı hep beraber görüyoruz. Bizler bu program vesilesiyle insanımızı bu tarz haramlardan, yanlışlardan, inancımızda, tarihimizde, kültürümüzde olmayan Noel kutlamaları aracılığıyla yapılan ifsattan muhafaza etmek için otuz bir Aralık gecesinde Mekke'nin Fethi programını icra ediyoruz. Bu hayırlı çalışmada hem Mekke'nin fethini birlikte icra edelim, hem de Noel aracılığıyla insanımızı ifsad eden programlardan bir nebze de olsa toplumumuzu beraber koruyalım. Hepinizi Mekke'nin Fethi programlarına bekliyoruz.